BANDIRMA'DA şüpheli motorlunun ikametinde ruhsatsız tabancalar çıktı. Bandırma Yeni Mahalle'de asayiş olaylarının önlenmesine yönelik yapılan çalışmalarda şüpheli CD'nin ikametinde ruhsatsız tabancalar ele geçirildi. Bandırma İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği tarafından Bandırma'da meydana gelmesi muhtemel asayiş olaylarının önlenmesine yönelik yapılan çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda 8 Eylül Pazar günü akşam saatlerinde Yeni Mahalle'de bir sokak üzerinde ekipler tarafından durumundan şüphelenilen bir şahsın yapılan kontrolünde motosikletlinin selesinden aldığı çantada 2 adet ruhsatsız, seri numaraları kazınmış tabanca ele geçirildi. Genişletilen çalışmalar neticesinde şahsın ikametinde de arama çalışması gerçekleştirildi. Şahsın ikametinde yapılan aramada bir adet ruhsatsız av tüfeği ve tüfeğe ait 5 dolu kartuş, bir adet ruhsatsız tabanca ve bir adet şarjör, 2 adet ruhsatsız kuru sıkı tabanca ve 3 adet uçak savar mermisi olduğu değerlendirilen mühimmat ele geçirildi. Şüpheli 42 yaşındaki CD isimli şahıs 9 Eylül 2024 günü çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi.